Bayram ikramiyesinde artış bekleniyor. Emekliler dikkat! Bayram ikramiyesi ne kadar artacak? iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne kadar, ne zaman verilecek? İşte detaylar. Emeklilere Ramazan Bayramı'nda bu yılda bayram ikramiyesi ödenecek. Bayram ikramiyesinin miktarında da bir artış beklentisi var. Milyonlarca emekli merak içinde bekliyor. Milliyet'ten Cem Kılıç'ın haberine göre, bayram ikramiyesinin artışı için iki rakam öne çıkıyor. Ödemeler emekli aylıklarının yatırıldığı bankalara yapılacak. İşte Ramazan Bayramı'nda ödenecek bayram ikramiyesi ile ilgili detaylar. Bu yıl Ramazan Bayramı'nda ödenecek bayram ikramiyesinin artışı için Milliyet'ten Cem Kılıç'ın haberine göre, bin beş yüz T L ya da bin yedi yüz elli T L gibi beklentiler var. Bu artış ile emeklilerin bayramı daha keyifli geçirmeleri sağlanabilir. İşte Kılıç'ın haberi. Bu yıl Ramazan Bayramı'nda ödenecek bayram ikramiyesinin artışı için Milliyet'ten Cem Kılıç'ın haberine göre, bin beş yüz T L ya da bin yedi yüz elli T L gibi beklentiler var. Bu artış ile emeklilerin bayramı daha keyifli geçirmeleri sağlanabilir. İşte Kılıç'ın haberi. İlk kez iki bin on sekiz yılının Ramazan Bayramı'nda emeklilere ödenen bayram ikramiyesi bu yılda Ramazan Bayramı'nda ödenecek. Emekliler ile birlikte dul ve yetim aylığı alanlara da bayram ikramiyesi ödeniyor. Emekliler ile dul ve yetim aylığı alanlara ödenen ikramiye rakamı ise farklı. Diğer yandan bu yıl bayram ikramiyesinin miktarında da bir artış beklentisi var. Bu beklenti gerçekleşirse emekliler daha keyifli bir bayram geçirebilirler. Bayram ikramiyesi kimlere ödeniyor? Bayram ikramiyesi her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nın içinde bulunduğu ay itibarıyla S G K'dan gelir veya aylık alanlara ödeniyor. Dolayısıyla emekliler, dul ve yetim aylığı alanlar, malulen emekliler yılda iki kez bayram ikramiyesi alıyorlar. İkramiye sayesinde bayram harcamaları için emeklilerin eli rahatlamış oluyor. Bayram ikramiyesi alabilmek için bayramın içinde bulunduğu ayda S G K'dan aylık ve gelir almak gerekiyor. Bu yıl Ramazan Bayramı'nın ilk günü iki Mayıs Pazartesi. Dolayısıyla Mayıs ayı itibarıyla S G K'dan gelir ve aylık almaya hak kazanmış ve talepte bulunmuş kişiler Ramazan Bayramı'nda bayram ikramiyesi alabilecekler.
Bayram ikramiyesinden yalnızca emekliler değil, S G K'dan gelir ve aylık alan bütün kişiler yararlanabiliyor. Bunlar emekliler, maluller, dul ve yetim aylığı alan kişiler, iş kazası sonrası sürekli iş göremezlik geliri alan kişiler, iş kazası sonrası sürekli iş göremezlik geliri alırken vefat eden kişilerin hak sahipleri, sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmış ülkelerde çalışması bulunan ve Türkiye'den kısmi gelir ve aylık alan kişiler de bayram ikramiyesi alabiliyorlar. iki bin yirmi bir yılında bayram ikramiyesi bin yüz T L'ye Ç I K A R T I L M I Ş T I emekliler ve malulen emekli olmuş malullük aylığı alan kişiler için bayram ikramiyesinin tutarı bin yüz T L. bin T L olarak başlayan bayram ikramiyesi tutarı iki bin yirmi bir yılında bin yüz T L'ye çıkartılmıştı. Bu yılda bayram ikramiyesinde artış yapılması yönünde beklenti var. Bu beklentinin hayata geçirilmesi için beş bin beş yüz on sayılı kanunda değişiklik yapılması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bu konuda bir kanun teklifi hazırlanıp mecliste kabul edilirse böyle bir artış hayata geçirilebilir ve emeklilerin bayram ikramiyelerinde artış sağlanabilir. Bu artışın miktarı konusunda bin beş yüz T L ya da bin yedi yüz elli T L gibi beklentiler var. Bu çerçevede sağlanacak artış ile emeklilerin bayramı daha keyifli geçirmeleri sağlanabilir. Herkes aynı almıyor bayram ikramiyesinin tutarı, ölüm aylığı alan kişiler için ölüm aylığı payına endeksli. Örneğin kocasından dul aylığı alan ve çalışan kadın, yüzde elli oranında ölüm aylığı alır. Bu durumda aylık alan dul eşe altı yüz T L bayram ikramiyesi ödenir. Çalışmayan ve emekli olmayan dul eş aylık alan tek kişi ise yüzde yetmiş beş oranında ölüm aylığı alır. Bu durumda dul eşe sekiz yüz yirmi beş T L bayram ikramiyesi ödenecek. Diğer yandan babasından dolayı aylık almakta olan kız çocuk yüzde yirmi beş oranında aldığı yetim aylığı nedeniyle iki yüz yetmiş beş T L bayram ikramiyesi alabilecek. Dolayısıyla dul ve yetim aylığı alan kişilerin ikramiyesi ölüm aylığı oranına göre belirlenecek. Bayram ikramiyesi tutarındaki artış aynı ölçüde bu durumdaki kişilerin ikramiyelerini de artıracak. S G K borcu dışında H A C Z E D I L E M I Y O R emeklilerin emekli aylıkları nafaka ve S G K borcu dışında haczedilemiyor. Dolayısıyla borcu bulunan ve hakkında haciz başlatılmış emekli aylığını almaya devam edebiliyor.
Bayram ikramiyesi için de aynı durum geçerli. Haczi bulunan emeklinin maaşı haczedilemeyeceği gibi, bayram ikramiyesine de haciz konulamıyor. Emeklinin, dul ve yetimin bayram ikramiyesinden haciz ya da borç nedeniyle kesinti yapılamıyor ve bayram ikramiyesinin tutarında bir azalma yaşanmıyor. Bankaya ödenecek halen Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aylık alanların bayram ikramiyesi alması için başvuru yapmalarına gerek yok. Bu kişilere ikramiyeler herhangi bir başvuru olmaksızın ödenecek. Ödemeler doğrudan emekli aylıklarının yatırıldığı bankalara yapılacak. Dolayısıyla bayram ikramiyelerini emekliler kendi bankalardan çek.